Aslında biz öyle bir program hazırlamıştık. O Karaman'ın işte yöresel oyunları nedir, neler yapılır, neler yenir, neler içilir. Hani ben gittiğinizde beni de davet edin demişti. Ama bugün POMEM'in bir programı olduğu için, çakıştığı için aramıza katılamadı. Onun selamını ileteyim ben herkese.
Aynı zamanda Sayın Valimiz, Alay Komutanımız, Emniyet Müdürümüzün de hepinize bol bol selamları var.
Selamları.
Evet, selamlar var. Yok, kendileri de katılacaktı ama farklı bir programları çıktığı için, yani o da plan dahilinde olmadığı için özür dileyerek her üçü de hepinizden özür dileyerek selamlarını iletti.
Biz buraya gelirken hani kendi meslektaşlarımızla aramızda böyle güzel bir hediye almak istedik. Biliyorsunuz bu hafta özel idarenin 30 tane personel alımıyla ilgili ciddi anlamda sıkıntılar yaşandı. 30 personel hani hiçbir ilana çıkmadan, ilanın kısa kısa süreli hani ekranda kalmasıyla birlikte belirlendi, alındı. Ve o haksızlık karşısında biz basın mensupları haber yaparken arkamızda duran tek yanımızda olan kişiydi sevgili Ahmet Sevimli. Buna baktıkça bizi alacak olduğunuz her kararda, yapacak olduğunuz her açıklamada şeffaf, adil olmanızı devamını istiyoruz, diliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Ben de öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, biz her zaman hakkın ve haklının yanında olmaya devam edeceğiz inşallah. Yani sadece bu olayla alakalı değil, biliyorsunuz Karaman hepimizin ortak bir noktası. Yani olmazsa olmazımız. Onun için her zaman haksız kalmış kim varsa inşallah onun yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün yöresel oyunlarımızı oynayacağız. Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarımız sağ olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler. Bugün inşallah Suduralılar Gecesi'ni, yani pandemiyle birlikte biten aslında askeri olarak devam eden şenliklerimizi bugün tekrardan yaşatacağız. İnşallah iyi bir gece olur. Suduralılar Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun, var olun.
Şimdi arkadaşlarımızı tanıtayım. Bizim bugün oyunumuzun ebe görevini yapacak olan, bugün Sudurağlılar Gecesi'nde bu yöresel oyunları oynamamızda ebelik görevini yapacak olan Hüseyin Eryılmaz arkadaşımız. Bu oyunu ve bu gecenin başkanı olarak da Fikret Uzun kardeşimiz inşallah hepimize eşlik edecek. Ve ilk olarak yöresel oyunumuz kabak oyununu oynayacağız. Evet, onun akabinde para oyunumuz var, diz oyunumuz var, daha birçok oyunlarımız var. Ve bu oyunlarımıza da katılmak isteyen misafirlerimiz de katılabilirler.
12 burada.
Yavaş. Yok yok.
Ektim biçtim üç kabak. Üç kabak olmaz. Sekiz kabak.
8 kabak.
8. Üç benim lan. Üç benim.
8 muhtar muhtar aga.
Evet, sayınızı unutmayın ama.
Ektim biçtim üç kabak. Olmaz. Sekiz kabak.
7 kabak. 7 kabak olmaz. Kaç kabak? 10 kabak.
10 kabak olmaz. 7 kabak.
7 kabak. Kaç kabak? 10 kabak.
Ektim biçtim yedi kabak.
7 kabak.
Sekiz kabak.
5 kabak.
5. Seyit unutmuş ya. Ektim biçtim dört kabak. Dört kabak olmaz. Sekiz kabak. Beş kabak olur.
5 kabak olmaz.
Beş kabak olur.
12 kabak olur.
12 kabak olmaz.
İki kabak olmazdım, sen duymadın. Sen duymadın. Ama adam yanında.
Sen aç.
İki kabak sensin.
Ben duydum burada.
Dedim değil mi?
Ektim biçtim üç kabak. Üç kabak olmaz. Sekiz kabak.
9 kabak olur.
9 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
3 kabak olur.
3 kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
11. 11 kabak olmaz. 11 ne?
11 yok.
Hakan. Ersin.
Gel.
Oğlum biliyorsun.
Hakan.
Hakan.
Hakan gel Hakan.
Gel lan.
Oynandığı bir meydanında. Bu oyunumuzun ismi neydi?
Diz oyunu. Diz oyunu.
Diz oyunu.
Başlıyorum arkadaşlar.
Evet, diz oyunu. Elini çek.
Oo, dayağı yeriz biz abi.
Evet. Evet, şimdi Cemal'in tekrar.
Pardon.
Hızlı hızlı hızlı. Evet, bu şeye dikkat edin. Kardeşim şuna.
Yavaş.